Selam canımlar. Bugün e, bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce de oynadım. Yani daha yeni başlamıyorum. Yani telefonumda yüklüydü. Ama yine de oynayalım. Ve arkadaşlar bunda her oyundan sonra reklam çıkacağı için çıktığı için e, sürekli durdurmam gerekecek. O yüzden lütfen kusura bakmayınız. Dırıt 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 dırıt. Hayır, benimki daha güzel arkadaşlar. Çok güzel bence. Yine geldik. Uy, bir de Ozan diyor ya. Kız mısın Arko mu? <laughs> Eee, Donat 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 donat. Başka ne var ki? Yok ya, o da değildir. Evet. Donat donat. Zeyno. Zeyno. Filit ve keman. Pardon. Evet arkadaşlar. Devam. İki kat puan. Donat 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 donat. Donat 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 donat. Pardon. Evet arkadaşlar, üçüncü tur üç kat puan yaparken.
Ee, aslında e, uykum getirmiyor da işte çoğu insanın öyle olduğu için. Hmm. Süt içerken işte. Ez. Oyun oynarken insan uykusu mu gelir ya? Aa, aa. Ne oldu ya böyle? Donat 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 donat. Yine de biz kazandık. Ez çerezsin kızım. Sen çerezsin. Pardon. Evet arkadaşlar. dokuz sekiz kişi kaldı. Kaldı. İnsan, hayvan, tavşan, kuş. Dudut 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 dudut. Bakın sadece basıyormuş gibi yapmak için öyle yapıyorum. Tabii ki de tekrardan ben. Bunlar çok kolay ya. Bana pardon. Evet arkadaşlar. Tavuk. Kanat. Hamburger. Ham hamburger. Öyle bir şey dedim galiba. Hamur. Kıza kızartması.
Aman zaten süre bitti. Kazanmanın ihtimali yok. Ben kazandım. Zeynep kazandı. Zeynep. Arkadaşlar en önemli olan şey anahtarlı kelimeyi almak bence. Ben onu alınca zaten mutlu oluyorum. Pardon. Yine geldik mi? Ay arkadaşlar siz, siz nereye açıldı? Kabuk, deniz kabuğu, kum, deniz. Evet. Come on girl. Bak işte anahtarlı kelimeyi aldım, mutlu oldum. Yengeç. Kazanmanın ihtimali yok. Yani şu an telefonu bırakıp bekleyeceğim. Evet. Geri aldım. Tabii ki de ben kazandım. Ben kazandım ben. Evet arkadaşlar bugünkü vid- Ay bir dakika şunu da yapayım. Evet bana verilen harçlıklar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.